Bilgi Seyir'de 1. Sınıf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa M harfini öğreneceğiz.
Evet, bugün M harfine başlıyoruz Bilge ile beraber.
Ama ben öğrendim ki Ü harfine geçiyoruz.
Sen zaten biliyorsun ama yine de bir bakalım ne kadar biliyorsun onu da bir konuşmak lazım. Şimdi M harfini şöyle yapıyoruz. Aslında zaten bunu siz biliyorsunuz. Hatta bir de kırmızıyla göstereyim ki şöyle M harfini yapıyoruz.
Muz. Muz harfi.
M harfinin büyüğünü de böyle, böyle, böyle ve böyle 4 adımda yapıyoruz.
Muz.
Hemen geçtik. Kelimeleri okuyacağız. Bol bol hece okuyacağız bu ders.
N.
Elimizden geldiği kadar bol bol okuma yapacağız.
N.
Çünkü Bilgemizin ne yazık ki okumada eksikleri var.
M. M.
M. Evet. Bebekler ne yapar? Parmaklarını emerler.
M.
Emziklerini emerler değil mi?
Ya ben emmedim.
Peki burada ne var?
Im.
Im. Çok güzel.
I.
Burada M.
M.
Kuzular ne der?
M.
M. Hayır, M demez.
M.
M der.
M. M.
Burada ne var?
M.
M. Çok güzel. Burada ne var?
Um.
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 Um. Burada mu.
Mu. Mu.
Mu var. Çok güzel. Burada ne var?
On.
Om.
Om.
Om. Burada mo.
Om. Mo. Mo.
Mo. Çok güzel.
Benim dediğim mo.
Peki burada ne var?
İm.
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 İm. Çok güzel.
Mi. Mi.
Mi. Mi.
Mi.
Bravo. Burada ma.
Ma. Ma.
Ma.
Ma denemek.
Çok güzel. Ma. Ma hiçbir anlamı yok aslında.
Mak. Bir şey diyebilirim de.
Mak.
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 Burada mek.
Mek. Mek.
Mek.
Mama.
Bravo.
Mama.
Ma.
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 Mama.
Mama. Ma.
Ah, yediğimiz mamalar.
Ma. Minik.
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 Evet. Melek.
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 Çok güzel.
Ne?
Mine.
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 Mine kız mı ismi?
Mine.
Mina.
Mine.
Mine. Mine diyecektim.
Tamam. Devam ediyorum.
Hı hı.
Peki burada ne yazıyor? Şöyle biraz da yaklaştıralım mı?
Elma. Elma.
Heh. Elma.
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 Neymiş? Elma. Bravo. Peki burada ne var?
Kemal.
Kemal. Kemal.
Kemal.
Kimin ismi Kemal?
Keep amcanın.
Amcanın ismi Kemal değil mi? Çok güzel.
Ama Keep adı.
Evet. Kalem.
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 Kalem. Tuttuğumuz kalemler.
Kalem. Çok güzel.
Kalem.
Oku bakalım.
Kal.
Hayır.
K.
Hayır. K değil.
K.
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 Kemal.
Mal. Kemal.
Elma.
Elma.
Al.
Al. Ne demek istediğini anladım.
Al.
Kemal lütfen elma al.
Kemal. Elma.
Çok iyi.
Evet, çok güzel. Devam ediyoruz.
K.
Mal, Kemal,
Kemal. Kalem
kalem, al.
al. Kemal kalem al.
Aferin. Evet. Şimdi buradan tık tık hepsini yapalım.
E.
E, mek, emek.
Ma, ekmek, emek, emek.
Hayır, emek. Em, lak, emlak.
Em. Lak, emlak.
Li,
Li.
mon, limon.
Mon, limon.
Evet, ekşi limon. Ti,
Ti.
mur, Timur.
Mul.
Çok güzel.
Lok.
Lok, ma, lokma.
Ma. Lokma.
Çok güzel.
Yukarı git.
Ko,
Ko. Ko.
mik.
Mik.
Aferin.
Komik.
Le,
Le.
man.
Leman.
Çok güzel. Li,
Li.
man.
Mana.
Liman.
Liman.
Aferin.
Me.
Me, ral.
Lal.
Meral.
Melay. Melay teyze.
Meral. Meral teyzen, evet.
Bizim.
Evet.
Ek.
Ek.
Mek.
Ekmek. Şahanesin.
Ekmek.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Cümle cümle okuyacağız. Hazır mısın?
Cümle cümle okuyacağım.
Le, man, leman.
Le. Mal. Leman.
Ko, mik.
Ko. Komik.
Ol, ma.
Ol. Ma.
Evet, Bilge gördüğünüz gibi artık okuyamıyor. Aferin sana Bilge.
Al.
Hani hepsini biliyordun?
10, 2.
Al, 10, 2, lokma.
Lok. Lokma.
Al 12 lokma. Aferin. Devam ediyoruz.
Dur ben okuyayım bunun hepsini.
Oku.
En,
Emin.
emin. 2.
2, ekmek alma.
Ekmek alma. Alma.
2 kilo limon alma.
2 kilo limon alma.
Çok güzel. Peki buraya geçtik.
Mat.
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 Mat. Şakmat.
Mor.
Mol. Mol.
Mor.
Bizim renk morumuzu. Ma.
Mani.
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 Mani. Mani. Ta.
Tanım.
Nım. Tanım.
Tanım. Neymiş?
Tanım.
Tanım. Çok güzel. Oku bakalım.
Dur söyleyeceğim.
Om. Omlet.
Omlet. Omlet.
Omlet.
Yanıma çek.
Omlet. Değil mi?
Omlet. Evet.
Murat.
Mo. Lat.
Murat.
Murat.
Murat abi.
Aferin. Evet, Murat abin var değil mi senin?
Evet.
Devam ediyoruz şimdi. Nereye? Şurada. Şuradan başlayalım. Devam edelim.
Kelim.
Kerim.
Kelim.
Kerim.
Halı kelimleri.
Kerim. Kerim.
Şöyle.
Mu.
Mu, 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 mu.
Mu. Mumu.
Mum olsaydı mum olurdu.
Mumu. Değil mi? Ma.
Ma, lum, malul, malul.
Rul. Marul. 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 Oku bakalım.
Kelim,
Kerim.
kelim.
Mu.
Mumu, al.
Mumu. Al.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Kerim mumu al. Kerim mumu al. Mum mum bildiğimiz mum yani.
Mumu.
Anladın mı? Şimdi geçtik diğerine. Burada Kerim mumu al yazıyor. Okuyoruz.
Kelim.
Kerim.
Ma, lul.
Ma. Rul.
Al.
Al. Kerim marul al.
Aynı anda söyledik. Aa, kelime oluşturma çok severim.
Evet, kelime oluşturma. Hadi bakalım başlayalım.
Dur, elma.
Neymiş?
Elma.
El. Ma. Peki bu ne?
Sana demedim. Minik.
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 Çok güzel. Peki bu ne?
Kalem. Kalem.
Hayır.
Kalem.
Hayır. L yok ki. Keman.
Keman. Evet, tamam.
Evet.
Limon olsaydı daha iyi olurdu be.
Oku bakalım.
Ki okuyamıyorum ya.
Kilim.
Kerim.
Kilim.
Dur, bekle.
Heh.
Şuraya yukarı git.
He, şunlar varmış değil mi?
T.
Başlayalım mı?
Emel.
Evet, Emel.
Emel.
Bravo. Evet, oku bakalım.
Konlik.
Komik.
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 Bravo. Oku bakalım.
Lon.
Roman.
Roman. O ne ya?
Roman. Kitap ismi demek. Oku bakayım.
Mete.
Mine.
Mine.
Mine. Aferin sana.
Mete diye bir vardı.
Şimdi <clears throat> buradaki kelimeleri eşleştirip okuyacağız. Tamam mı? Hazır mısın?
E. Ta. L. Etalı.
Hayır. Etalı değil. E.
E.
Mi.
Ta.
Ne.
L. Emine.
Evet. Emine.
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 Bizim babamın sınıfında eski Emine vardı sanırım.
Evet. Evet. Okuyoruz.
Ma.
Ma.
Ki.
Na. Makina.
Makine.
Makine. Ben oho her şeyi yazmayabilirim.
Makine. Evet. Ortalı.
Ortalı.
Ortalı. Bu da yeni oluşturmuş kelime.
Ortalı. Yeah.
Şimdi yine okuyacağız. Okuyacağız kelimeler var.
Okuyalım.
Oku bakalım.
Emine. Emine. Ema. Al.
Mine, keman, al.
Emine. Keman. Al.
Makine, 10 kilo.
Makine 10 kilo.
Aferin sana.
Sağ ol.
Şimdi bu kelimeleri okuyacağız, cümle oluşturacağız.
Al.
Ben kelimeleri yazarken sen de cümleleri oku, tamam mı? Hazır mısın?
Sen okuma, tamam da.
Tamam, okumuyorum. Sen oku bakayım.
Kemal. Kemal.
Kemal.
Minik.
Evet. Minik.
Hek. Niye böyle?
Kemal.
Kemal, minik, lokma, al.
Minik. Lokma. Al. Değil mi? Şimdi şuraya geçtik.
Evet. Ne?
Oku bakalım yazdığımı. Leman.
Leman,
Emeli.
Emeli,
Anla.
Allah.
Leman.
Leman, Emeli, Allah.
Emeli. Anla.
Hayır, Atatürk anlayacağız.
Geçtik. İki limon. İlkem.
İlkem, o ne ya? Keke,
İlkem. Keke.
keke, T, C, limon.
Keke. Limon. Ne yazıyor?
Dur bekle, ben okuyacağım. Ekle, ekleme.
Ekleme. İlkem, keke, limon, ekleme.
İlkem, keke, limon, ekleme.
Tamam. Oku bakalım.
10
10 kilo
kilo ekmek, kemik, alma.
kemik alma.
Sakın alma.
Aferin. 10 kilo kemik alma.
10 kilo kemik alma.
Bravo sana.
Hı.
Geldik buna. Mert.
Mel. Bizim sınıfta da Mert diye biri var.
Mert. Evet. Mert. Emelle.
Emel'le.
Limana.
Limana.
İn.
İn.
Mert.
Mert.
Emelle.
Emelli.
Limana.
Limana.
İn.
İn. Nasıl ya?
Ya.
Çok garip.
Melek. Melek.
Melek.
O.
O.
Dur ben okuyacağım.
Oku.
Komutan.
Evet.
Komutan.
Melek.
Hey komutan merhaba.
Melek. O.
Melek o komutan.
Komutan.
Tamam.
Değil mi? Aferin sana.
Hı hı.
Başladık. Şimdi şiir okuyacağız. Hazır mısın? Başlıyoruz. Emin.
Emin. Hepsini ben okuyacağım ama.
Oku bakalım. Emin.
Emin. 2.
2. Minik.
Minik minik ekmek al.
Ekmek. Al.
10.
10.
2.
2.
Elma ile 2.
Elma ile 2.
Limon
Limon al.
al.
Kalem ile makine alma.
Kalem ile makine alma.
Ama keman al.
Ama keman al.
Kilim al.
Kilim al.
Anneme 2 tane kalem al.
Anneme 2 tane kalem al.
Tekrar okuyalım bence.
Evet. Hem 3 tane oluyor.
Emin. Emin.
Si şeydi.
Heh, şey mi? Silelim, tamam.
Ben her zaman böyle olurum.
Evet. Farklı bir renkle yapalım bu sefer de.
Mor yaparım.
Evet.
Pembe de olur.
Başlıyoruz. Emin.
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 Emin. 2.
2. Minik.
Minik minik ekmek al.
Ekmek. Al.
10.
10.
2.
2.
Elma ile 2.
Elma ile 2.
Limon al.
Limon al. Kalem ile makine alma.
Kalem ile makine alma. Ama
Ama keman al.
keman al.
Kilim al.
Kilim al.
Anneme 2 tane kalem al.
Anneme 2 tane kalem al.
Var mı sıkıntı?
Bir tane daha.
Bir tane daha mı okuyalım? Peki bir tane daha okuyalım.
Evet, bu sefer de kırmızıyı, bu sefer de sarıyı da okuyalım.
Bu sefer de sarıyla okuyalım.
Sarı bak çok iyi olur.
Başlıyoruz. Biraz da büyük yapalım kalemimizi.
Emin, emin, emin.
Emin. Emin.
2.
2.
Şey mi?
Minik.
Minik ekmek al.
Ekmek. Al.
10.
10.
2.
2.
Elma ile 2.
Elma ile 2.
10.
Limon.
Limon
<laughs> O nereden çıktı? Al.
al.
Şunu biraz daha kalınlaştıracağım.
Evet, çok iyi oldu.
Kalem ile makine alma.
Kalem ile makine alma.
Bir tık daha.
Ama
Ama keman al.
keman al.
Kilim al.
Kilim al.
Anneme 2 tane kalem al.
Anneme iki tane kalem al. Sanırım bu kadar okumak yeterli. Ne diyorsun? He?
Okuluştuyduk ki.
Evet, şimdi buraları dolduracağız. Hazır mısın?
Dur bekle, yukarı git.
Yok, yukarıda bir şey yok. Ha, bunların isimlerini mi yazalım?
Yukarı. Evet.
Tamam.
Ekmek.
Yazalım o zaman. Hı. Ne yazıyoruz? Kırmızıyla yazıyorum.
E, M, ekmek,
Ek, mek, ekmek,
ekmek, elma, kalem, elma, ma, kalem.
el, ma. Oku. El, ma. Kalem.
Bunun hepsini biliyorum.
Oku. Kalem.
Kalem,
Evet. Oku.
kerim,
Kilim.
kerim dedim, kirim, kirim, <gasps> makere, makine,
Kilim. Kilim. Evet. Kilim. Ma. Ki, ne. Ma.
makine, ne.
Ki, ne.
Son bir tane bir şey kaldı. Keman, keman, keman.
Oku bakalım. Keman. Geçtik yukarıya. Önce bir kelimeleri okuyalım. Kelimeleri okuyalım, sonra yerleştirelim. Hazır mısın? Bakarım mı ile ilgili başka etkinlik varmış. Varmış. Bayağı da var da. Devam ediyoruz. Hazır mısın?
Evet, bir saniye. Tamam.
Güzel. Başlıyoruz o zaman. Oku bakalım. A.
Aile, ailem, elma, ekmek,
İlem. Evet. E. Mek. Li. El.
elma, elme,
Ma. El. Le. Me.
elme, kilim, yay,
Ki. Lim. Tamam. Oku bakayım. Mu.
mu, Murat, 2, al.
Rat. İ. Ki. Al. Ne alsın? İki elma.
Elma da.
Evet. Murat.
2, elma, al.
İki elma al.
Armut da yazmayı biliyordum ben.
Çok güzel. Oku bakayım.
Bitti o.
Ni.
Ni, ne, mi, ne, ne.
Ne. Me. Nineme.
Nineme, mi, minik, al.
Mi. Nik. Al. Ne alsın?
Ekmek.
Hayır. Ekmek yok ki burada.
Ne var mesela?
Nineme, minik. Ne almış olabilir? Kilim.
Kilim.
Kilim. Minik kilim al.
Ama minik kilim.
Minik kilim.
Şakara kilim.
Minik kilim olmaz. Minik elma olur. Bence bu elmayı da değiştirelim. Kilim yapalım bunu da. Murat iki kilim al. Nineme minik elma al. Daha iyi olmadı mı?
Ha şimdi oldu.
Evet.
Yanlış yapmışız biz.
E. E. Mi.
Ne?
Ne.
Emine.
Ni.
Nine.
Ne. Ney mi?
Emek,
Mek, li mi?
ekmek, limi,
E, mek, li. Şu L biraz büyük gibi oldu.
karıştırıldım ya.
Evet. Emekli.
Emekli, emekli.
Emekli. Devam ediyoruz.
Emekli demek ne demek mesela?
Emekli bir işi çalışmış çalışmış artık bitmiş. O işte o iş çalışmıyor artık. Bitirmiş. Emekli olmuş yani.
Aa,
He, bitirmiş yani. Çalışma hayatı bitmiş.
ben öyle düşünüyordum zaten.
Tamam. Mi, ne, nin, ka, l, mi, ni,
Mine, nini, le, kalemini, benim
el, l, m, an, nem, i, l, ni, nem.
eleme, annem ile ninem, ailem.
Ne olur? Ailem. Annem ile ninem a, i, lem.
Çünkü sana kardeşti.
Buraya koyabilirsiniz. Oku bakalım. Okuyoruz Bigo.
Ne?
Ka, mil, o, Kamil, o.
Kamil. Çizgi film Kamil. O.
Ne olur burası? Ka, lem, ti, mu, run.
Kalem. Timunu.
Kamil, Kamil, o, kalem, ti, mu, run.
Timulun. Kamil. O. Kalem. Timunu.
Anlamıştık.
Timulun. Ya anlaşıldı, yazacağız, yazmayacağız.
Anlaşıldı mı? Yazmayacağız. Şimdi buraya bakalım.
Bunu da okuyacağız sanırım.
Okuyacağız. Mi, na, i, ile, li, ma, na, in, me.
Mi, na, ki, ire, li, na, limana, inme. İnme sakın.
Mina, mi, na, ile, limana,
Limana, inme.
inme.
Sakın inme, orası çok tehlikeli.
Aferin. Evet. Ke, mal, o, ma, ki, ne, ki, min.
Kemal, o, mine, kimin,
Ke, mal, o, ma, ki, ne, ki, min.
Kemal,
Tamam mı?
Kalem gölgesi çıkıyor. Bu harf ne?
Anlaştık mı? Sıkıntı var mı?
Yok.
Tamamdır. Diğer dersleri başka zaman yapacağız. Matematik istiyorlarsa eğer yorumlarda yazın.
Tamam.
Muhakkak matematikte anlatabiliriz beraber.
Evet.
Videomuz burada bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Söylemek istediğin varsa söyle bakalım Bigo.
Bir şey göster. Benim iki tane tavuğum var. Böyle bir tane çalışan minik tavuğum var böyle.
<laughs> Hayır, o senin telefon değil. O rastgele eski bir telefon.
Bir şey diyecektim.
Evet. Videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Bye. Güzel okuyun.
Görüşürüz.